Sevgili çocuklar, merhaba. Bir matematik dersinde daha birlikteyiz. Bugünkü konumuz uzunluk ölçme. Daha önceki derslerimizde bu konuyu işlemiştik. Bugün de pekiştirmeye çalışalım sevgili çocuklar. Hatırlayalım, uzunlukları metre, cetvel, mezura gibi ölçme araçları ile ölçeriz. Gördüğünüz gibi buradaki araçlarla ölçüyoruz sevgili çocuklar. Uzunluk ölçüleri, daha büyük uzunlukları ölçmek için neyi kullanırız? Kilometre. Örneğin iki şehir arasındaki uzaklığı kilometre ile ifade ediyoruz sevgili çocuklar. Metre neydi? Orta büyüklükteki uzunlukları ölçmek için metreyi kullanıyorduk. Örneğin sınıfımızdaki tahtanın boyunu metre ile ölçeriz sevgili çocuklar. 1 metrede 100 santimetre vardır. Santimetre neydi? Küçük uzunlukları ölçmek için santimetreyi kullanıyoruz sevgili çocuklar. Örneğin kalemimizin boyunu santimetre ile ifade ederiz. 1 santimetrede 10 milimetre vardır. Milimetre çok küçük uzunlukları ölçmek için kullanırız. İşte gördüğünüz gibi raptiyenin boyunu milimetre ile ifade ederiz sevgili çocuklar. Eşyaların boyunu ölçerken sevgili çocuklar unutmayalım. Her zaman sıfırdan başlayarak cetveli ya da metreyi tutmalıyız. Kalemin boyunu bir bakalım. Kalemin boyu sıfırdan başlıyoruz. Evet, kalemin boyu kaç santimetreymiş? 9 santimetreymiş sevgili çocuklar. Bayrağın boyu kaç santimetre? Bir bakalım bayrağımızın boyunu ölçelim. Evet, dediğim gibi sıfırdan başlıyoruz sevgili çocuklar. Evet, bayrağımızın da boyu 9 santimetredir. Sevgili çocuklar, yine burada nesneler görüyorsunuz. Nesnelerin bir bakalım uzunluklarını ölçelim. Evet, kalemimiz kaç santimetreymiş? 6 santimetreymiş. Burada da nesnemiz kaç santimetre? 3 santimetre. Kaşık 4 santimetre. Tarağın boyu bir bakalım uzunluğu ne kadar? 5 santimetre. Burada da boya 2 santimetre sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.